Attention pour le décompte final. 5, 4,
Uluslararası Uzay İstasyonu'na ATV-2 Johannes Kepler aracıyla birlikte gıda ve ekipman götürecek olan Ariane roketi ikinci denemede uzaya başarıyla fırlatıldı.
allumage Vulcain. Confirmé.
200. seferine çıkan Ariane, Güney Amerika'nın kuzeydoğusundaki Fransız Guyanası'na ait Kourou üssünden Türkiye saatiyle 23.50'de havalandı.
Décollage.
Dünkü fırlatma denemesi ise geri sayım esnasında çıkan teknik bir arızaya takılmıştı. Yetkililer daha sonra roketin yakıt tankında bir sorun olduğunu bildirmişti. 17. yüzyılın ünlü Alman astronom ve matematikçisi Johannes Kepler'in adını taşıyan 20 ton ağırlığındaki ATV-2 aracı 260 kilometre yüksekliğe ulaştıktan sonra 8 gün içerisinde otomatik olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlenecek. Avrupa Uzay Ajansı'nın geliştirdiği ve şimdiye kadar üretilenler arasında en yüksek ağırlığa sahip bu araç, uzay istasyonundaki astronotlar için oksijen, erzak, yedek parça ve yakıt gibi hayati değerde kargo ile yüklü.